Üstüme iyilik, sağlık, adoslar, ceza brep yapar, çok kötü postlar, postlarınıza bak ama alım afoslar, dostlarınıza yakın olun. senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadım inat giderim tersine dilim federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zamanda yalnızım Havare gezdi bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti her bir yandan çektiler şu etini saflı kancaları ve her gün engel. Belli var bir korkuları Bu yerli plaka korkutur Herkes sanar dengimdir Kimse bilmez ancak ceza nefretten eskidir Plaka yerli bak sırtı terli Çok ve başı dertli Vah eski hali yok ne olacak Vov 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 Yükselen bedelime kazanan duvarlar Plaka yerli bak sırtı terli Çok ve başı dertli Vah eski hali yok ne olacak Vov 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 Yükselen bedelime kazanan duvarlar Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü Tek bir yanlış çok yüzük Geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler Yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Altıran duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik Bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç Tarihi yazsın bir işe yaramazsa Bu durur en az katta bir bak teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanık kalır ve unutulur gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz plaka geldi bak sırtı Terli çok ve başı dertli var eski hali yok Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömür de belli ineceğin o katta Üzücüyüz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz Kaçar gider yanımdan herkes Zaten biz birer hiçiz şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Bulut olursa yağmur beklenir Güneşli Günler çok yakın ve rüzgarı hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok kadar yani bu plaka yerli Plaka yerli var sırtı terli çok ve başı dertli var eski